Gitarlı Motorcu'dan herkese kocaman sevgiler, saygılar. Oh, güzel bir gün. Sonunda yağmurlardan sonra birazcık güneş yüzünü gösterdi ama sadece 13 derece olacak kadar yüzünü gösterdi. Evet. Sinyal sizlerde bugün. Deminki gördüğünüz arkadaş oynuyor. Sinyal Sizler diye bir dizi yapacağım en son. Bayağıdır, bayağıdır yani çok zamandır video atmıyorum. Tabii bu attığım video da umarım şeydir. Bu attığım videoda yani en azından şeyden biraz tırsıyorum diyeyim. İki tane mikrofon vardı bende. Bir tanesi çalışıyor, bir tanesi çalışmıyor. Denedim. Çalışıyor sanırım bu. Umarım çalışıyordur. Boşu boşuna da konuşmuyor olurum. Şeyim. Nasıl? Sesi yetersiz ama şu an videoda yeterli gelebilir ama hani ikinci, üçüncü viteslerde falan hiç yeterli gelmiyor. O yüzden değiştireceğim. Böyle kırmızı ışıklarda durduğun zaman böyle dinliyorsun. Şimdi <laughs> diyenler olur mu bilmiyorum ama yani motorda da Yalın ya da Kenan Doğulu gider mi be reis, <laughs> başkan yazacak olursanız gidiyor bak işte ne güzel. Herkesin müzik zevkine göre. Yani bunlar biraz yüksek volümlü müzik, o yüzden bunları açıyorum. Yoksa biraz daha metal ağırlıklı olabilirdi müzik. Ama metalde biraz daha şeyler düşük, soundlar düşük oluyor. Yani çok basa yöneliyorlar. O yüzden basa yöneldiklerinde de orta sesler ya da tiz sesler biraz daha az oluyor. Ben sağa geçeyim de. Gökdere'den geçiyoruz şu an, istasyonundan. Umarım sesim de geliyordur. Bir daha da tekrarlamayacağım. Görüşmeyeli sizler nasılsınız diye bir soru yönelteyim. Yorumlara yazarsınız artık. Umarım iyisinizdir. Her şey hepimizin gönlünce olsun yani.
Motorumuzda bir sıkıntı yok artık Allah'a şükür. Yaptıra yaptıra hani söyleye söyleye tüy bitti derler ya. Yaptıra yaptıra cebimde tüy değil para bitti. Ama olsun. Motorun zevki bir ayrı, bir başka oluyor. Ya ben bu kadar rahat bir motoru, yani şöyle diyeyim, bundan daha yüksek CC ya da motorlarda en fazla konforu onlarda bulabilirim. Bu hariç. Kanka döneceğim mi, sollayacağım mı? Ha? Kafası karıştı adamın. Keşke yukarıdan gitseymişim de neyse. Trafik var biraz. Ne çalıyor lan? Bu ne lan? Metin Arolat kimmiş? Yani hatırlayamadım. Neyse şarkı dursun. <laughs> Eldivenler olunca değiştiremiyorsun. Yani böyle normal eldiven değil. Dinleyelim ya. Ne kadar kötü bir müziğe benzemiyor. Bilenler bilir zaten de ben bilmiyorum işte. Eski şarkılar bunlar herhalde. Şeridi kapayanlar, en azından bizim <laughs> gidiş şeridimizi kapayanlar böyle hemen yanlarında bulurlar motorcuları. Benim demin yaptığım gibi adamın yanında merhaba. Sanırım açmayacaksınız <laughs> şeridi, yolu <laughs> diyerekten tatlış bir sohbete girmesek bile kendimizi belli ediyoruz. Sen niye öyle şeyler yapıyorsun? Kanka sola dönecekler ne olur aynasına baksınlar ya. Allah ezan okunuyor. Kısamadım. Ah. Anlamıyorum şu sağa ya da sola geçince neye bakıyorsunuz çok merak ediyorum yani. Mesela bu araba neye bakıyor? Yola mı bakıyor? Abla telefona konuşuyor, neye bakacak? Hiç umurunda mı?
Hiç yani. Sanki motorcular da şeye bakıyorlar. Böyle ara yoldan gitsem mi la falan, ara yol boş mu? Şu yol dediğim, ara yol dedim bu. Hani bu yol boş mu diye bakıyorlar sanki. Öyle bir şey yok ama. <laughs> Ya bakıyorlar. Motorcu mu acaba onlar? Hani motorcu alışkanlığı olabilir mi acaba bilmiyorum ama. Sanmıyorum ya ben. Çok değişik şeyler tabii. Bak mesela yürüyüş yolu varken buradan gitmek biraz saçma. Bir de bazen böyle ters ters bakmaya çalışıyorlar. E kardeşim yürüyüş yolu burada. Ben buraya kadar şu an kırmızı yanıyor. Şu çizgiye kadar ben şu an serbestim. Ben müziği unuttum burada ya. Heh, kıstım be sonunda. Kıstım ama sonda yani. <laughs> Ezanın sonunda kıstım. Neredeyse. Yani ben bu çizgiye kadar gelebilirim. Şu an trafik aktif çünkü. Millet aralardan kaçıyor. Sonra motorcu çarpınca motorcu suçlu. Yok abi, suçlu muşlu değil yani. Siz fazla medeniyetten uzak insanlarsınız diyeyim yani. Bak şimdi kırmızı yanacak, herkes geçmeye çalışacak. Ara gaz veriyor, kimse geçmesin ya, herkes. <laughs> Ha ezeceğim, hiç umurunda değil ya. <laughs> Çok garip lan. Hani ezmek için değil de hani küçük bir böyle yürüdüm. Bakalım ne yapacaklar diye hala yürümeye devam yani. Madem bu ülkeye geliyorsun, öğren bu kuralları abicim yani. Ya da teyze, abla, kardeş. Hadi biz sınıfta kaldık. Sen öğren. De bari bir farklılık yarat bizim ülkemizde, değil mi? Demin geçen ablalara seslendim demin. Bak abiye bak nasıl koştu. Şey gibi koştu. Ne derler ona? <laughs> İşte olimpiyat koşusu gibi koştu adam. Bak. <laughs> Burası ne böyle be? Vallahi. Burası Zafer Plaza da. Her yeri çözdüler, bir burayı çözemediler. Şu trafik olayını diyorum. Bu insanlar araba kullanırken telefon... Aynen, araba kullanırken telefon kullanmayı çok seviyorlar galiba. Hiç. Çok değişik bir olay. Ve ben sola geçeceğim. İnşallah beni görürsün. Oh, biraz zor geçtik ama. Heh.
Bazen insanlara söylemek istediğim şeylerden bir tanesi, <laughs> bir tanesi şu: bok mu var telefonunda? Araba kullanıyorsun kardeşim. Görmüyorsun etmiyorsun. Sonra bize bulaşıyor. Gel dön de seni bir üpleteyim. Şu tırtıklı yollar burada bile varmış be. Yeter şu tırtıklı yollar ya. Dön. Dön dön. Al dön amına dön. 7 saatte dönüyor adam. Hadi çok abarttım. 1 saat. Hele burası. Yani burası tamamıyla cam pazarı. Bak alt geçit yazmışlar bak. Belediye yapmış mis ki buradan çıkıyorsun, oradan gidiyorsun. Bak burada bekleyenlere bak. Buradan bekleyenler neyi bekliyor biliyor musunuz? Yani böyle aralardan böyle labirent gibi sızayım istiyorlar. Adam en sol şeritten yani tam dolmuşçusun da ama yani garip ya valla. Sonra bir şey dediğin zaman da suçlu motorcular oluyor. O yüzden hiç sadece böyle muhabbetini et. Koş ver. Kim ne yaparsa yapsın. Oğlum bu ne biçim lagar kapağı ya. Ay. Neyse burası da heykelli. Ben buradan bir döneyim yavaş yavaş. Kendinize iyi bakın. Esenliklerle kalın efendim. Buyurun. Buyurun buyurun. Artık durdum. Durmuşken geçeceğim daha iyi. <laughs> Haydi görüşürüz, bay bay.